Bu güzel tanıtımlar ne zaman sizlerle olacak? 17 Ocak Pazartesi gününden itibaren Ünal Korkmaz'ın yepyeni şarkıları İstanbul'un Sesi'nde tanıtım olarak girecek. Evet, İstanbul'un Sesi'nde tanıtım olarak girecek. YouTube'da ve tüm dijital platformlarda Ünal Korkmaz sizlerle efendim. Bu arada bugünden itibaren başlıyoruz artık YouTube'a girip yorum yapan herkesin isteğini çalacağım. Ve abone olan herkesin isteğini çalacağım. Haberiniz olsun dostlar. Bugünden başlıyoruz artık. Ali abimiz, Ali babamız söyledi. Ünal Korkmaz'a abone olanların bütün istekleri çalınacak. Ünal Korkmaz'a yorum yazan bütün dinleyicilerimizin istekleri çalınacak. Güzel bir şarkıyı sizlerle buluşturmadan önce canlı canlı Ünal Korkmaz da şu an hattımızda, kendisi hemen bir alo diyeceğim ona. Dün de sizlerle buluşturdum Ünal abimizi. Sesini duymak isteyen sevenler var. Alo.
Alo, iyi akşamlar efendim, saygılar.
Hoş geldin Ünal abi, nasılsın?
Hoş bulduk Doğukancığım. Teşekkür ederim kardeşim. Çok
Güzel bir pazar gününde senin şarkılarınla yine gümbür gümbür. Bu sabah da gümbür gümbür şarkılarını çalanlar vardı. Yine bu sabah güzel bir şarkını Şişli'de Ok Meydanı'nda dinleyenler varmış. Sevgili Serkan armağan etmiş. Bizim yayıncımız Serkan göndermiş Şişli'ye. Abi her yere yavaş yavaş yayılıyoruz.
Vallahi Doğukancığım hepinize evet
Yavaş yavaş yayılıyoruz ama birazcık sitemimiz var galiba. Biraz sitemimiz var. Çünkü bu güzel şarkılara emek verildi. Bu güzel şarkıları beste olarak yazdım. Bizlerle buluşturuyorsun. YouTube'da birazcık böyle ne bileyim dinleyicilerimiz hani biraz daha böyle tembel mi davranıyor bilmiyorum ama biraz daha böyle ilgilenirlerse, şarkılara, yorumlar, dileklerini, güzel dileklerini yazarlarsa bizler de çok sevineceğiz. Hem sen de sevineceksin. En azından sevdiğin o güzel dinleyicilerinden ve sevdiğin bu güzel şarkıların emeklerinin karşılığını ufak da olsa güzel bir tebessümle alacaksın sen de.
evet aynen Doğukancığım.
Sevgili abi, sen neler söylemek istersin?
Evet, katılıyorum. Evet, çok teşekkür ederim. Bu arada hani böyle bir güzellik yaptığın için çok çok teşekkür ederim.
Bu arada 16 Ocak, 17 Ocak Pazartesi günü artık tanıtımlarına giriyormuşuz.
Benim sesimi duyurdu.
Ali Baba öyle söyledi. Bu pazar değil, önümüzdeki pazar reklam çekecek.
Ha, evet, evet. Evet. İnşallah, inşallah reklamlarım dönecek tabii ki.
Pazar değil, önümüzdeki pazar.
Hani benim için evet.
Aynen çekilecek abi.
Sesimi alabiliyor musunuz acaba? Bugün seslerde sıkıntı mı var?
Şu an geliyor. Şu an geliyor.
<laughs> Evet.
Şu an geliyor.
Çok teşekkür ederim. Hani benim için çok güzel bir jest oldu ve sürpriz bir gelişimle beni canlı yayına alman da yani beni gerçekten çok mutlu etti. Bu arada beni dinleyen, benim şarkılarımı dinleyen tüm sevgili dinleyicilerime, tüm müzikseverlere ve İstanbul Sesi Radyosu ekibine ve sana ve Ali Baba'ya, gerçekten Ali Baba Bey'e çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten senin dediğin gibi hani YouTube sayfamda sevgili dinleyicilerim şarkılarımı dinleyip hani izleyip yorum yaparlarsa, ne bileyim beğeni atarlarsa tabii ki bu bize bir destek olmuş oluyor.
Tabii ki <clears throat> bizim ilerlememiz için, daha güzel şeyler yapabilmemiz için bizim de desteğe ihtiyacımız var.
Aynen. Evet.
Tabii ki sesimi İstanbul Sesi Radyosu sayesinde duyurmaya çalışıyorum. İnanın yani tabii ki benim şarkılarım tüm Türkiye radyolarında listeye girmiştir. Çünkü Arya PR Radyosu'yla birlikte ben çalıştım yıllardan beri ve İstanbul Sesi Radyosu'nda da tabii ki reklamlarımı hep veriyorum.
Aynen öyle.
Çok seviyorum çünkü İstanbul Sesi Radyosu'nu, sizleri. Tüm sevgili dinleyicilerime teşekkürlerimi sunuyorum Doğukancığım. Allah razı olsun hepsinden.
Sevgili Ünal abi, sana selam var şu an itibariyle. Sibel göndermiş. Ünal Korkmaz abimizin şarkılarını yeni duydum ben. Yeni açtım. 2 haftadır işlerimden dolayı radyo açamıyordum. Bugün şans eseri duydum. Hemen üye oluyorum demiş. Hemen abone oluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hemen demiş yorumumu yazacağım demiş. Onu çok seviyorum ve sevgilim şarkısını çıkarttığı için teşekkür ediyorum ona demiş.
Ben de Sibel Hanım'a buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Çok sağ olsunlar. Teşekkür ederim Sibel Hanım'a.
Yine bir mesaj daha var.
Sağ olun.
Ünal abi konuştuğum anda mesajlar geliyor.
Buyurun.
Ama benim bir sitemim var. Bu mesajlar geliyor ama nedense lütfen sizden rica ediyorum. YouTube'a da yazın, duygularınızı yazın. Sadece Ünal abinin sesini duyduğumda değil de yani YouTube'a da girip bu güzel şarkılara güzel güzel dileklerinizi yazın.
İnşallah. <chuckles> İnşallah efendim.
Çünkü Ünal abi sizden bir beklentisi yok. Sadece ufak da olsa bir yorumunuz, bir aboneliğiniz ve takipçilerin o güzel destek olması. Çünkü Ünal abi her zaman biz seninle konuşuyoruz değil mi Ünal abi?
İnşallah.
Hep bunu söylüyorsun. Benim dinleyicilerimden tek istediğim bana ufak da olsa bir yorum yazmaları, destek olmaları, şarkıda
Tabii ki, tabii ki bunlar bize büyük bir, tabii ki bize, evet.
kötü olmaları.
Bize büyük bir moral veriyor efendim. Moral kaynağı oluyor bizim için, destek oluyor. Tabii ki başarılarımızı daha çok kamçılıyor. Yani ben daha çok yani daha çok güzel şeyler yapmaya yöneliyorum. Yani bunlar bize daha çok ilham veriyor. Yani sevgili dinleyicilerimizin bize yorum yazması, şarkılarımızı beğenmesi ve istek yapması bizi gerçekten daha da çok başarıya götürür ve daha da çok güzel işler gelir, daha güzel projeler ortaya çıkar.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Ünal abi yolun başındayız. Bence biraz yolun başında olduğumuzdan dolayı daha yeni çıktı şarkılar.
Tabii ki.
Bir hafta oldu.
İnşallah, hı hı, İnşallah güzel şeyler olacağına inanıyorum ben de Doğukan Bey kardeşim.
Çünkü çok da güzel tepkiler geliyor. Ben yani eminim. Ben inanıyorum. Çünkü bu ışığı görüyor biliyorum.
Hı hı.
Ben bu ışığı görebiliyorum. Çünkü çok güzel istekler geliyor ve mekan olarak İstanbul'da yayıldım.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'ye yayıldım. Yakında da ben göreceğim bak abi. Herkes her yerde şarkılarınla TikTok'ta olacak.
İnşallah Doğukan kardeşim. Az önce bir şey demiştin, Mehmet kardeşimizden demiştin ama acaba o şeye mi gitti?
Evet.
Ortaya yani
Yok, Mehmet de yazmış. O da şu an itibariyle sana selam gönderiyor. Ben zaten aboneyim demiş.
aleykümselam.
Abi ben zaten aboneyim, onu çok seviyorum demiş.
Evet, Mehmet
Ünal abi
kardeşe de buradan sevgilerimi söylüyorum.
kişiliği ve dürüstlüğüyle Çok değerli bir sanatçı bizim için. Sadece şarkıları değil kendisi de güzel demiş. Bak ne kadar güzel söylemiş.
Allah razı olsun hepsinden. Ben de onları çok seviyorum.
İşte sevgili Mehmet, bu güzel yorumları, bu güzel düşüncelerinizi YouTube'a da abone olup Ünal Korkmaz'ın o güzel şarkılarına yorum yazarak da yapabilirsiniz. Bizler de seviniriz. Çok mutlu oluruz. Ünal abi de sevinir değil mi abi?
Yani buradan şimdi ekstra, evet efendim, çok teşekkür ederim Doğukancığım. Benim de sesim olmuş oldun bu arada. Allah razı olsun. Yani buradan Sibel Hanım'a, Mehmet Bey'e çok çok teşekkürlerimi sunuyorum ve bunun gibi nice nice müzik severlere, beni seven gönül dostlarıma, sevgili dinleyicilerime, yani hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Ben de onları çok seviyorum. Yani bunlar bize mutluluk veriyor. Gerçekten harika bir şey. Ben de çok seviniyorum, mutlu oluyorum. Ve bunlar bize ilham veriyor, ilham veriyor.
İnşallah.
Gerçekten bana ilham geliyor ve süper besteler yazmaya başlıyorum yani bu şekilde yani. Gerçekten böyle yani. Bende de böyle bir Allah vergisi var herhalde.
Abi ben sana aynen.
<laughs> Tam. Yani ben gerçekten bilmiyorum ama şu son zamanlarda gerçekten benden çıkıyor yani. Hani ilham geliyor ve resmen benden beste çıkıyor yani. Hani hem de bir çırpıda çıkıyor. Ben de inanamıyorum. İnanın yani hani Allah vergisi herhalde. Yani ki hocam işte yaşanmışlıklar var.
Nereden geliyor abi?
Duygu seline kapılıyorum bazen Doğukancığım. İşte aşk var, sevgi var, hasret var, özlem var, ne bileyim yani hüzün var, her şey var yani. Hani geçmiş hayatımda yaşadığım bu yaşantılardan geliyor bu ilhamlar. Yani gerçekten bilmiyorum yani. <laughs> Kendiliğinden çıkıyor Doğukancığım. Vallahi böyle bir şey var.
Abi bu da senin tecrüben olsa gerek.
<laughs>
Sevgili Ünal abi sana çok teşekkür ediyorum. Bu güzel şarkını armağan ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Yine ilerleyen dakikalarda da Aşkım şarkısını armağan edeceğim. O da istek geldi şu an itibariyle Coşkun'dan. Onu da armağan edeceğim. Sana çok teşekkür ediyorum abi.
Evet, evet. Ben de hepinize teşekkür ediyorum. Bilhassa öncelikle sana çok teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu ettin bu sürpriz canlı yayın almakla. Ve tüm sevgili dinleyicilerime, müzikseverlere, beni dinleyen herkese saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Evet abi.
İyi ki varlar. Herkese 2022 yılında huzur, sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz sana abi.
Allah hepinizi, Allah'a emanet olun.
Kendine çok iyi bak. Görüşmek dileğiyle. Sağ olun.
Hepinizi seviyorum. İyi akşamlar Doğukan Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ ol abi.
Sağ olun.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyoruz. Ünal Korkmaz radyolarınızda efendim. Bu güzel şarkı sizlerle olsun. Vazgeçmeyeceğim ben senden. Sonrasında buradayız. Haydi bakalım. Radyonuz açık olsun. Türkiye'nin en çok sevilen sanatçısı Ünal Korkmaz. Şimdi sizlerle. Açın radyonuzu. Kopuyoruz.